Küçük çocuk basketbol potasının arasına sıkışarak hayatını kaybetti. Olay Samsun'un Vezirköprü ilçesinin Mezra Ortaokulu'nun bahçesinde meydana geldi. beş yaşındaki Metehan Kerem Yılmaz okulun bahçesinde oyun oynarken katlanır demir basketbol potasının arasına girdi. Potada sıkışan çocuğu bulan annesi yüz on ikiden yardım istedi. Ambulansla Vezirköprü Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Metehan Kerem Yılmaz yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı ve hayatını kaybetti. Çocuğun cansız bedeni otopsi için Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.